Pazartesi günüydü, saat üç, üç buçuk civarındaydı işte. Rüzgar kuvvetliydi. Bir de e, hortum çıkınca işte e, çatıyı aldı attı. Ahırın çatısını. E, yüksek gerilime çarptı işte. E, ondan beridir işte şey yapıyoruz. Vali, Sayın Valimiz de geldi. E, Ziraat Odası Başkanımız AFAD şey yaptı. Sağ olsunlar, yardımda bulunacaklarını da söylediler. E, yani bunu beklemiyorduk. Çok büyük bir şey. E, beton kanallar falan dört ton ağırlığında, bunların her biri yani şey yapsa çok büyük bir ağırlıktaki şeyi kaldırıp attı. Yani bu güçteki bir şey.
Kimseye bir şey olmadı herhalde.
Çok şükür kimseye bir şey olmadı. Bizim canımızda da bir şey yok. E, mal zararı var sadece işte. E, başka bir şeyimiz yok. E, can kaybı olmadığına dua ediyoruz.